Ergün Diler, İlk füze. Buralarda pek bilen yok. Sanırım ilgilenen de fazla değil. Oysa küresel savaşta büyük güçlerin kullandıkları enstrümanlar önemlidir. Washington geçtiğimiz günlerde daha önce hiç yapmadığı bir şeyi hayata geçirdi. Enerji alanında faaliyet gösteren şirketlerine Akdeniz ve Avrasya'da sonsuz güvence verdi. Washington'ın belli ki kararlılıkla bulunmak istediği koordinatlar bizim merkezimizde bulunduğumuz coğrafyaydı. Birkaç kanaldan, birkaç frekanstan gidebiliriz. Konuyu aktarmak açısından hepsi önemli. Ancak sadece ekonomiye bakmak bile kavganın tomografisini çekmeye yetmekte. İran'a bakın, Rusya'ya bakın, Türkiye'ye bakın. Avrasya, Hazar, Akdeniz üçgeninde önemli üç büyük oyuncu. Üç ülkede de hissedilir derecede milli paralarda değer kaybı yaşanmakta. Türkiye operasyonu en iyi savuşturan ülke. İran resmen yıkıldı. Ruhani geçtiğimiz günlerde A B D'ye seslenip yeter bizi bırakın, ne istiyorsunuz bizden, battık diye feryat etti. I M F de vereceğini söylediği rakamı vermedi. İran'da sarsıntı içte devam etmekte. T L ile İran riyali dolar karşısında aynı konumdayken T L yaklaşık dörtten sekize doğru yol aldı. İran riyali ise otuza fırladı. Ruble içinde durum pek parlak değildi. Ataklar sonrası rublede değer kaybetti. bir dolar seksen ruble dengesi oluştu. bir dolar yirmi rubleyken seksen barajını aşıyordu. Sarsıntı büyüktü yani. Küresel dengede Washington'ın söz geçirmek istediği koordinatlarda basınç fazlaydı. Yerel para üzerinden içeriye baskı kurulmakta ve hedef ülkelerin rotalarını değiştirmeleri istenmekte. Amerika Birleşik Devletleri dün de yazdığım gibi Rusya'nın ileti görevi üstlenen bir ülke olup Çin'i Avrupa'ya, Avrupa'yı Çin'e taşımasını istemiyor. Çin'i üretim canavarı olarak yaşatıp kendi pazarına mahkum etme planını hayata geçirmek niyetinde. Rusya gibi yaşlı devi kontrol etmenin yanı sıra Afrika'nın kuzeyini ve Akdeniz'i de listeye ekliyor. Gelin önemli bir isimden hareketle ilerleyelim. Zbigniew Brzezinski'nin Avrasya konusundaki yaklaşımını bilmeyen yoktur. Ancak Zbigniew Brzezinski'nin az bilinen ama önemli masalarda hep tekrarlanan Azerbaycan'la ilgili bir fikri de vardır. Brzezinski, Azerbaycan çok büyük topraklara sahip değil, çok güçlü bir ordusu da yoktur. Ancak çok büyük enerji yataklarına sahiptir, jeostratejik konumdadır. Azerbaycan üzerinde Rusya'nın etkinliği artarsa bu Orta Asya'nın tamamen Amerikan kontrolünden çıkmasına neden olur. Bu da İpek Yolu'nun Washington'ı dışarıda bırakarak yol almasının önünü açar. Ermenistan A B D'nin en önemli kozudur. Belki bugün değil ama İpek Yolu projesi için bölge karışacak dedi. Bunu söyleyen Zbigniew Brzezinski'nin kim olduğunu aktarmama gerek yok sanırım.
Karışıklık ve savaş için ön hazırlık çok önceden yapılmış yani. Baltıklar'da NATO şemsiyesinin altında A B D'nin yaptığı çalışmalara da bu açıdan bakmakta fayda var. Washington, Hazar Denizi çevresinde petrol oyununda ve ticaret rotasında da Rusya'yı istemiyor. Bu Avrasya'nın geleceğiyle ilgili. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada belirlediği beş stratejik noktadan en önemlisi Akdeniz. Diğeri de Avrasya'dır. Amerika Birleşik Devletleri belki yüzün üzerinde ülkede askeri varlığını sürdürmektedir. Ancak bu bölgelerdeki artan hareketlilik çıplak gözle bile görülebilmekte. Avrasya ve Akdeniz'de enerji alanında faaliyet gösterecek Amerikan şirketlerine ilk kez Washington güvencesi verilmesi de bunun sonucu. Anlamı şu: Amerika Birleşik Devletleri var olduğu sürece hiçbir konuda zarar görmeyeceksiniz. Ne Apple, ne Microsoft, ne de Google'a böyle bir güvence verildi. Devam. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerilimin en önemli noktasında Washington var. Aynı şekilde Akdeniz'de de artık varlığını hissettiren Washington'ı görüyoruz. C I A'nin Avrasya raporunda son beş yılda Orta Asya'daki eski Sovyet Cumhuriyetlerinin batı eğilimleri arttı. Ancak son dönemde Rusya tekrar eski nüfuzunu sağlamaya başladığı notu düşürmüş durumda. Rusya'yı bu konuda Çin destekliyor. Washington'la Pekin arasındaki gerilimin önemli nedenlerinden biri de Avrasya. Çin, Avrasya'da Rusya ile ortak hareket ediyor. İpek Yolu'nun Avrasya coğrafyasının tamamına hükmedeceğini Pekin gizlemiyor. Pekin, kazan kazan vaadiyle Rusya'nın desteğiyle Avrasya'nın en önemli gücü olmak istiyor. O nedenle İpek Yolu çok önemli. Yaklaşık iki hafta önce Ermenistan'dan Azerbaycan'a ilk atılan füzeyi Washington'ın İpek Yolu'na gönderdiği en etkili mühimmat olarak görmeliyiz. Washington mikrofonlar karşısında İran'ın aksine Rusya ve Türkiye ile ilgili doğrudan negatif tanımlamalarda bulunmuyor. Rus ve Türk halkını karşılarına almamak, Amerikan karşıtlığını köpürtmemek için finansal operasyonlarla gelmeye çalışıyor. Parmak izi bırakmadan ilerlemek niyetindeler yani. Coğrafi alanı ve etkisi itibarıyla A B D'ye ters düşen Rusya ilk hedef. Uzun süredir sürdürülen politikaları zaten ortada. Afrika'nın kuzeyinden de Orta Doğu'dan da Rus izini silmek için geliyorlar. Sıra Kafkaslara geldi. Ermenistan ve ardından karışan Kırgızistan, Rusya'nın ciddi sınavlarının başladığının göstergesi. Suriye'de Türk askerlerine saldıran, Moskova'da Türk heyetini bekleten Kremlin'in yanındaki en büyük koz yine Türkiye oldu. Putin de bunu yaşayıp öğrendi. Kafkaslar'daki fırtınayı Kremlin tek başına durduramaz. Avrasya'ya tek başına hükmedemez. Hiç öyle bir şansları yok. Son birkaç yılına odaklanın.
Londra, İstanbul, Berlin, Paris, Brüksel gibi dünya merkezleri terörle sarsılırken Çin bunu hiç yaşamadı. Neden? Çin'in etnik yapısını hiç kaşımayan A B D, Pekin'in yanaştığı ülkeleri hedefe koydu. Listenin başında da Rusya bulunuyordu. Türkiye de hedefte. Washington finalde Pekin'le anlaşıp yürüyecekti. Bunu hissettiriyorlardı ancak Dağıstan, Çeçenistan ve Türkiye Cumhuriyetler karışacaktı. Planlar içinde darbeler de vardı. Bazı rejimler doğrudan menzildeydi. Gördünüz işte, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Ceenbekov istifa sinyali verdi. Ülke hukuki zemine oturur oturmaz görevi bırakmaya hazırım dedi. Almazbek Atambayev'i hapisten çıkaranlar seçimleri de iptal ettirdi. Ülke buz üzerinde kaymaya başladı ancak A B D için hesaplar tutuyordu. Bütün bunlar İpek yolunu kontrol etmek ve oyunu bozma ihtimali olan Rusya'yı tasfiye etmek içindi. Verilen güvence de gösteriyor ki Akdeniz ve Avrasya odaklı mücadele zıplayacak. Rusya Akdeniz'de yok ancak savaşı oraya götürecekler. Zaten başladılar. Kızıl Ordu korosunu taşıyan uçağı düşürenler, F S B merkezinde silahlı çatışma başlatanlar, Karlov'u vuranlar, Suriye'de Rus hava üssünü dronlarla basanlar yine gelecekler. Türkiye'nin S dört yüzleri Sinop'a yollaması da A B D'ye meydan okumasıdır. Bu da madalyonun diğer yüzü. Ergün Diler.